Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Neden Five Nights at Freddy's iki zamanında çekmiştik. Devamı gelmesi lazımdı. Bu yıldız niye var lan? Hmm, neyse. Altıncı gece niye var? Bir dakika ondan önce. Oyuna yeni başladık. Altıncı gece nasıl var? Neyse altıncı gece dursun yani şimdi. Heh, dörtten sonrasına eğer geçemezsek. Ha. Phone Guy konuş kardeşim.
Uh, hello? Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now.
He bu manyaklar, evet biliyorum.
The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
E, demin flashlight sınırsız değil la, ben niye harcıyorum bunu?
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. Uh, <laughs> I loved those old characters.
Ah göbek yayalım.
Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Uh, hey listen, uh, that one was always a bit twitchy.
He ikinci gece Foxy geliyordu la. Öf.
Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Hiç sevmiyorum bunu ben hiç. Bir dakika şimdi.
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Arkadaşlar çok mantıklı bir şey söyleyeceğim. Foxy önümüzde. Foxy'nin önünde Foxy'den daha da
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Foxy'ye.
It might hold him in place for a few seconds.
Neyse.
Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too.
Şimdi.
Uh, one more thing. Don't forget the music box.
Dediğim şey şu şimdi.
I'll be honest, I never liked that puppet face.
Bu adam birinin arkasında duruyor ve biz bunu ışık tutarak gönderebiliyoruz.
It's always thinking, and it can go anywhere.
Bizim ışığımız robotun içinden mi geçiyor şimdi? Bir şey anladıysanız var ya.
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Um, anyway, I'm sure it won't be a problem.
Lan olmadı.
Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Ne oldu lan? Biri var önde. Burada mısın lan? Burada da yok. Ha Smangle. Seni sarayım da bir. Aa hepsi var ama ya. Ölmem inşallah bak. Birazcık maskeyle durmam lazım.
Gittin mi? Ha tamam. Gelmiş. Selamünaleyküm. Aha. Orada mısın gülüm? Lan müzik kutusu gitti lan, müzik müzik. Burada mısın? Sen de buradasın. Yok, burada değilsin. Kapat maskeyi. Girmiyorsun odama. Girmiyorsun balon boy. Hayır. Yok. Ne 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 ne. Gittin mi lan? Sen gittin mi? Aa, bu sıkıntı. Puppet, puppet, puppet. Allah! Hadi hızlı geç, hızlı geç. Puppet'ı unuttuk, hızlı geç. Ne puppet'ı unuttuk lan, hızlı geç hadi. Bismillah. Puppet, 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 puppet. Oh, son anda yetiştik. Geri gitmiş. Maske takınca geri gidiyor ne? Sevdin mekaniği Toy Freddy. Lan o nasıl saçıldı? Git bakayım. Adam ol. Bir havalandırmaya girdi. Sen yaklaşmadın inşallah. Tamam, hala oradasın. Lan biri havalandırmadan depar atıyor şu an var ya. Allah! Öldürmüyorsun inşallah. Öldürmüyorsun. Bana ne? Ya tam zamanda kapadım çünkü ben maskemi. Bana ne kardeş? üç, iki, bir. Allahu Ekber. Ah geldi. Flashlight'ın gayet iyi. Saat dört hadi. Hay dedi. Hayına senin ben. Gelmiş. Gelmiş. Gitti.
Saat beş. Hiç sıkıntı yok. Tamam sen geldin de senin de sıkıntım yok benim ya. <laughs> Allah! Jumpscare atma bana. Bana jumpscare atma. Git la git la git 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 git. Höşt. Höşt. Gelmiş. Bekleyelim. Puppet'ı çok pis unuttuk. Puppet'ı çok pis unuttuk. Tamam. Bugün üçüncü geceyi de yapacağım. Basit lan. Bir şey değil mi? Basit ya. beş saniye sonra jumpscare yemem. <laughs> Aha. Ekranda bir şey görünüyor mu şu an? Bilmiyorum da. FNAF birdeyiz. Puppet jumpscare atmıyorsun bak. Ne var yani? Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne bakıyorsun tavşan? Gizemli değil artık böyle şeyler ya. Evet, yeni bir gece. Freddy maskemiz yine var. Hadi Puppet'ı sar saralım.
Uh, hello, hello. Uh, see, I told you you wouldn't have any problems. Did, uh, Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious.
Hı?
Uh, like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know?
Su gibi bitiyor. bir, iki, üç, beş.
Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know.
Dakika bir gol bir oğlum, daha ne geliyorsunuz?
But kids these days just can't keep their hands to themselves.
Oğlum la gol attı adamlar ya, bu ne?
The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
Git lan.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take-apart, put-back-together attraction. Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the mangle. Uh, oh, hey, before I go, uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately. Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Bak. Şu iki, şu beş kamera sizin işinize yarayacak olan.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Lan hangi anahtar?
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Ha, Foxy gitti yani, sıkıntı yok.
Uh, our guard during the day has reported nothing unusual.
And he's on watch from opening till close. Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Git lan. Foxy'ye gideceksin ki. Gider o. Bak gitti. Çok kişi bu geceyi çok stres atıyor. Oğlum atmayacaksın strese ya.
Sen ve önündeki
Bonnie var mı? Ya bak şu Withered'lar gelmediği sürece atmayın şu oyunu strese. Ne gerek var oğlum?
Kalkmayınca geç.
Kesin Foxy geldi, o yüzden birazcık Puppet'ın müzikini saralım. Gerçek bir fanın sevdiği müzik arkadaşlar. Bekleyelim. üç, iki, bir. Gider o.
Bak tamam, ilaçlarımızı da yani geçtiler.
Aa gitmedi. Namussuz.
Ya biraz zor iş. Gerçi çok iş kalmadı.
Şerefsiz.
Ağırlık kalmadı sana da.
Neredesin?
Ama yani yavaş yavaş.
Bak. Balon boy eşittir misafir çocuğu. Çünkü o kadar sinir bozucu bir şey ki. Bak düşün. Misafir çocuğu ne yapar? Girer odanıza, oynar bilgisayarınıza. Bu adam ne yapıyor? Giriyor ofise, çalıyor pilleri. Hurdacıya satıyor sonra. Kendisini satsa hurdacıya daha çok para eder ya.
Soba var mıydı?
Şu ekranda çıkan beyaz şeye sakın takılmayın.
Yok yanlış.
Geldin mi lan?
Şey, e,
Gelir şimdi. Hop.
Bambu şey yapıyor. Nerede konuştu ya? Bir yere gittim ben.
Hello.
Bayağı kalabalık ortam. Bir sürü kişi vardı orada. Yabancı tanımıyorum.
Hop evet. Geldi, tipine tükürdü. Aa bak bu sıkıntı.
Bayağı vardı doktor.
Bu herif sıkıntı.
Baksana işte bir şey yaramaz. Acil bir şey hastaneye
Ya. Ya bu eleman hiç ofisinize girmeyecek. Oo! Oo!
Tamam oğlum eve gidince
Puppet'ı unuttuk. Birazcık bekleyelim.
Allah
İkisi de birden gitti. Tam nasıl güzel değil mi? Bir şey diyeceğim. Ben bunu mobilde hileyle oynarken gözüme o kadar güzel bir şey takıldı ki. Düşünün. Oğlum! Tipe bak ya. Düşünün şimdi şu havalandırmaya otuz kişinin aynı anda girdiğini düşünün yani. Havalandırma çökmez mi arkadaşlar? Bak. Oyunda kaç robot var? on iki tane. Hem fikrimiz hem fikiriz. Kaç tane havalandırma giriyor? beş altı tanesi. altı tanesinde bu havalandırma olduğunu düşünsenize. Hiçbiri aynı anda ofise girmiyor he. Bilginize. Aa, tıp, öldük. Öldük. Öldük.
Öldük dedim mi ben size? Bak öldük işte. Neden? Çünkü maskeyi çok geç kapattım. Arkadaşlar yani biliyorum bunları. Şimdi arkadaşlar video buraya kadardı. Üçüncü geceye de bir bakmış göz atmış olduk. Hani hmm, altıncı gece ha, bilemiyorum altıncı gece oynanır mı? Değer mi altıncı geceyi oynamaya? Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu ihtişamlı sahneyi bir daha görüyorsunuz. Ha size Fre- Toy Freddy, ay Toy Bonnie, bu da Toy Chica. Ulan bunların içinde en karizması bu. Hani bir de bu, şu ikisi. Şunun hiçbir vasfı yok. Ofise giriyor, <laughs> eee diyor alt tarafa. Dedi arkadaşlar video buraya kadar dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu serinin devamını on like'tan sonra geri getireceğim.
Oğlum videoyu benim şuraya
Tamam mı? Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz.